Rüyada zeytin yemek, genellikle hayırlı ve bereketli olaylara işaret eder. Bu rüya, kişinin helal lokmaya kavuşacağına, kazancının artacağına ve iç huzurunun güçleneceğine delalet eder. Zeytinin rüyada yenmesi, sabırla beklenen bir X U B'ün sevindirici neticeyi alınacağını gösterir. Eğer yenen zeytin yeşil ise, bu yeni başlangıçlara ve tez gülecek müjdeler işare sayılır. Kara zeytin ise biraz sabır gerektirse de sonunda hayırlı sonuçlanacak bir durumun habercisidir. Zeytini iştahla yemek, kişinin karşısına çıksan imkanları doğru değerlendireceğine, ruzi ve kismetinin genişleneceğine işaret edir. Bu rüya, hem de aile içi uyumun ve sevginin artmasına, duaların kabuluna ve hayat yolunun açılmasına delalet eden seyirli bir işaredir. Videonu beğendinizse sayfayı takip edin ki yeni videolarda haberdar olasınız.